Erol çekil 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 çekil. Erol çekil. Evet, yeni gün yeni umut dedik arkadaşlar. Herkese günaydın. O ne lan? Çöp herhalde. Aynen. Çöp çöp.
Dibe inmesi kaç saniye buluyor abi?
He?
Dibe inmesi kaç saniye buluyor?
Kaç gram o?
Kaç saniye falan buluyor hani dibe inmesi çekiyor.
Şeye göre değişir ya. Jigin ağırlığına göre. Kaç gram o?
Vallahi bu yirmi falan var galiba ya.
He. Derin ya burası. Yani bir on beş yirmi saniye sürer onun dibe inmesi. İp yakalamış şey ya. Dün var ya on beş on beş gram jigle almışlar. Hayvan geziyor yani hani şey öyle çok uzakta diye bir şey yok.
Dün yirmi tane almışlar ya. yirmi tane alınmış gibi ama
O is iskelede fena balık çıktı sabah ya. Öğlene kadar var ya o balık alan durmadı böyle, gitti geldi gitti geldi.
dokuz buçuk kilo almış herhalde ilk balık. Dün.
Buradan iki tane çıktı. Birini kepçelerken kaçırdılar.
Yani
sekiz dokuz kilo. Bir tanesi de Onur aldı yanımda solda. Kıyıya geldi hayvan, çok yakındı. Bak bak taşlara kestirdi. Gitti.
dün şeyde beton üstünde galiba orada.
Betonun sağında. Sana kim söyledi?
Demin muhabbet ediyordu, şey var Şeref abinin yanında bir abi vardı da.
He. Aynen. Geziyor ya hayvan. Heh, geliyor geliyor, hadi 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 hadi. Normalmiş ya. dokuz on kilo.
Evet, Bahadır Ayoz'u lüfer çekerken gördük. O kanka.
Ya kanlandırdı kanlandırdı.
Ye- yeni, yeni renk mi bu?
Kanka bu yeni renk.
Sacın.
Bu e, <laughs> kanlı şey bu.
Sacın yeni rengi arkadaşlar.
<laughs> Tam kanlı vallahi.
Kanlı e, kanlı pembe. Evet.
Kanlı pembe.
Glow mlow kalmamış, her yer kan.
İyi mi var da?
Birader.
Salıyor mu bak ya?
Sal bana, ne salıyor? Dur salma salma. Ha, nasıl gidiyor? Bayrak yok mu? Ha, ne oldu bayraklı?
<laughs> Ne oldu bayraklı? He Muza, ne oldu bayraklı?
Bayraklı mı? Girecek o balık oraya, merak etmeyin. Az kaldı.
Seneye girecek bir daha.
Ha?
Seneye girecek bir daha.
Abi ama bijik parası kadar uğraştık ya.
Demin buradaki adam gitmişti, ben uğraş istiyordum da. O adam gidince dedim tamam ben.
Şimdi çekerim ben onu. Şey değil mi? Tekne kamışıyla spin yapan adam. Kefal mi? Kaldıracağım mı yoksa şey? Ha, kefale atıyor. E ya saldık az öncekini ya.
Aynen birader, yaralı bu abi.
Kofana. Aç aç aç. Arka altı altı. Kofana. Erol kepçe çıkmaz da. Nasıl ya? Dur dur dur. He? Erol çekil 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 çekil. Erol çekil. Aaaa! Aynen. Evet, çok güzel. Uhu. Bebeğim benim.
En güzelini yaptım biliyor musun? O kepçeyle olacak işte o.
Aynen.
Allah'tan gördüm onu var ya, görmesem gitti balık da gitti kepçe.
Evet. Jigi mahvetti. <laughs> Çarpa çarpa vurdu.
Başkan gidiyor. Çok açılır.
Ağrıyor mu?
Çok açılır, seni burada avlandırmam ben.
Yok be, sıkıntı yok. Soluma geçersin. Evet arkadaşlar, jigi <laughs> betona vura vura ne hale getirdi bakın. kırk beş gram Aqua Salty. Arkasında ahtapot. Lideri de bayağı bir hasar vermiş. O yüzden kısaltıyorum. Güzel bir heyecan oldu. Özlediğimiz görüntüler. Bakalım, devam. Kofana kilo basmıyor ya. Yani o boyda bir levrek iki buçuk üç kilo. Evet. Evet. Şöyle gözlüğümüzü düzeltelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.